ATV'nin ilgiyle takip edilen dizisi Bir Küçük Gün Işığı geçtiğimiz haftaki bölümüyle dikkatleri üzerine çekti. Fırat'ın herkesin içinde yaptığı aşk itirafından sonra Elif Fırat'tan kaçmaya başladı. Genç kadından özür dilemek ve onunla konuşmak isteyen Fırat, Elif'e ulaşmak için pek çok yol denedi.
Elif, lütfen. Dinle beni.
Çekil önümden dedim.
Elif, in aşağı konuşalım lütfen. Elif! Elif bak lütfen aç kapıyı, olur mu? Konuşalım, anlatmama izin ver. Lütfen. Elif. Merhaba Fulya.
Merhaba.
Elif'le konuşma fırsatı bulurum diye düşünmüştüm ama.
O da aynı şeyi düşündüğü için beni bırakmamı istedi. Size çok kızgın.
İyi mi peki?
İyi.
Onu gördüğünde çok üzgün olduğumu söyleyebilir misin?
Söylerim.
Teşekkürler.
Tekrar aşık olmaktan ve birine güvenmekten korkan Elif büyük bir ikilem içinde kaldı. Güneş'in at çiftliğindeki partisinden sonra Fırat Elif'in peşini bırakmadı ve aşkını bir kez de baş başayken ilan etti.
O gece herkesin içinde böyle bir şey nasıl yaparsın dedin ya. Burada kimse yok. Yalnızız. Baş başayız. Elif, ben seni seviyorum. O gece kendimi kaybettim ben. Aklım yerinden gitti. Kendimde değildim. Ne yaptığımı bilmiyordum. Tıpkı aşık bir adam gibi. Tıpkı şu an gibi.
Yarın akşamki yeni bölüm oldukça heyecanlı olacak gibi gözüküyor.